Ganigalarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta Iron Man modunu gösteriyorum ulan. Iron Man'imiz de geldi arkadaşlar. Iron Man'imizin çok felaket bir görüntüsü var. Oğlum görünümüne bakın sonra arkadaşlar, yürümesi falan çok değişik bir şekilde. Oğlum bu modu böyle tanıtmak çok güzel oluyor. Arkadaşlar ilk özelliğimiz şöyle bir Repsulor'umuz var. Oğlum çok felaket duruyor lan. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Sıktığımız yerin içinden geçiyor. Nasıl mı derseniz gençler. Böyle abi işte hiçbir şey yapmıyor. Sadece karşımızdaki kişi ama çok büyük hasarlar veriyor. Etrafa zarar vermiyor arkadaşlar. Ve diğer özelliğimiz de reaktörümüz var. Böyle istediğimiz yere sıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu da çok felaket bir özellik. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ve arkadaşlar ben size ne gösterecektim oğlum. Ve böyle bir kalkanımız var arkadaşlar. Kalkanı kullanırken böyle duruyoruz. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Ve Jarvis diye bir özelliğimiz arkadaşlar. Ve ilk özelliğimiz Combat Mode diyor arkadaşlar. Combat Mode'da böyle duruyoruz ve uçmamız böyle gençler. Aa, uçma özelliğini nasıl aktifleştiriyoruz? Arkadaşlar uçma özelliğini nasıl aktifleştiriyoruz bilmiyorum ama. Nasıl yapacağız oğlum? Oha arkadaşlar bu özellikler ne? Superior Combat diye bir özelliğimiz var ve çok felaket animasyonlar yapıyor oğlum. O neydi lan? Arkadaşlar böyle animasyonlarımız var. Elimizden lazer falan atabiliyoruz. Ve Combat modunu kapatacağım arkadaşlar. Bunu pek sevmiyorum. Ve Combat modunun böyle bir bug'ı var. Bizi uzaktan gösteriyor. O yüzden buna iki kere basmalıyız arkadaşlar. Bakın artık düzeldi. Ve diğer özelliklerimize bakalım arkadaşlar. Diğer özelliklerimiz maske açmamız. Maske açtığımızda böyle gözüküyoruz ve maskeyi yine böyle kapatabiliyoruz. Ve diğer özelliğimiz arkadaşlar. Oğlum ben bu özelliği çok bayıldım. Böyle füze atabiliyoruz oğlum öne. Durun bunu biraz uzaktan göstereceğim gençler. Ve abi yolluyorum. Ayamayın be. Böyle füze atıyoruz gençler. Çok felaket duruyor. Ve diğer özelliğimiz bu neydi yani? Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım ama bir özellik şey yaptık. Anlamadım arkadaşlar. Bir özellik kullandık ve bir dakika, bir daha kullanacağım arkadaşlar onu. Bir dakika bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Hala aynı arkadaşlar. Anlamadım bu özellik ne işe yarıyor. Ama yeri kırdığımda nasıl olacak? Planet Mine diyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamadım bundan. Anlayanlar yoruma yazsın oğlum. Bu özellik ne işe yarıyor? Diğer özelliğimiz yeri felaket bir şekilde kırabiliyoruz. Oğlum şunu kapatalım lan. Oğlum bu özellik ne lan? Yeri felaket bir şekilde kırabiliyoruz arkadaşlar. Dinamit atıyor oğlum buraya. Kaç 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 kaç. Ve bu özellik de patlatıyor herhalde arkadaşlar onu.
Aa arkadaşlar birine basıyoruz direkt patlıyor. Biriyle de koyuyoruz. Ve diğer özelliğimiz arkadaşlar hemen bakalım.
Analyzing.
Etrafımızdaki her şeyi tarayıp bize söylüyor oğlum. Oğlum bu gerçek Iron Man lan. Ve arkadaşlar diğer özelliğimize bakalım. Superior Iron Man olduğu için Rocket Blast diye bir şey aldık arkadaşlar. Böyle bir roket atabiliyoruz ve roket böyle roket çok felaket duruyor ve atma animasyonu da çok iyi arkadaşlar. Ve diğer özelliğimize bakalım arkadaşlar. Blade'lerimiz var, yani kılıçlarımız. Kılıçlarımızın vurma animasyonu böyle ve bir sonraki özelliğimize bakalım gençler. Bir sonraki özelliğimiz Ultra diyor. Arkadaşlar böyle bir özelliğimiz var, Multi Repsulor diye ve çok felaket bir özellik gençler. Ben çok beğendim. Oğlum bu çok iyi olmuş lan. Arkadaşlar biz bu özelliği nasıl aktifleştireceğiz bilmiyorum ama. Aa, uçma özelliği devreye girmişti arkadaşlar ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ve bir sonraki özelliğimize bakalım. En alttaki özelliğimiz de lazer özelliğimiz arkadaşlar. Lazerimiz de böyle duruyor arkadaşlar. Üçlü atıyoruz ve çok felaket bir görünüm var. Eğildiğimizde de böyle duruyoruz ha gençler. Çok felaket olmuş. Ben çok beğendim. Ve oğlum nasıl uçacağız hala anlamadım ya. Aha arkadaşlar uçabiliyoruz. Arkadaşlar böyle bir uçmamız var ve uçmamız çok kötü olmuş arkadaşlar, yalan yok. Ben böyle uçmaları sevmiyorum. Biraz daha gerçekçi olsaydı biraz sevebilirdim. Bakın aşağı doğru hızlı gitmek istiyorum, hızlı gidemiyorum. Böyle işte gençler, çok boktan bir uçma özelliği olmuş. Ama diğer her şeyini çok beğendim. Yapan kişinin ellerine sağlık. Hele de şu suite'in rengini değiştirebiliyoruz. Bakın beyaz yaptım. İstersen bunu mor yapabiliyorum oğlum. Bir dakika. Bu özellik de çok güzeldi arkadaşlar. Acaba rengini değiştirdiğimde şey değişiyor mu arkadaşlar? Özelliğin rengi değişiyor mu bakalım. Yok arkadaşlar aynı sıkıyor ve çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada böyle bir tane bir şey daha var. Ve oğlum mor da yapabiliyoruz. Harika duruyor lan gece. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri seviyorum ama. Oğlum az daha küfür ediyoruz. Aynı Hallişko'ya döndük. Buru o.